Çocuklar Doğada. Genç kuşak ve doğa arasında oluşan mesafeleri azaltacak yüksek enerjili bir kanal. Odağında çocuk ve doğa bulunan bu kanalda kitlelerin, özellikle de çocuklu ailelerin bilinçli bir şekilde hareket etmesine yönlendirici olabilmek temel hedef. Bu yaklaşımla bilinçli bir farkındalık yaratabilmek adına doğada yaşam, temel kampçılık, doğa aktiviteleri, doğa gezileri, pratik çözüm önerileri, doğa sporları ve bunlar gibi pek çok konuyla ilgili eğlenceli ve eğitici içeriği kanal içerisinde bulmak mümkün. Keyifli, unutulmaz bir doğa etkinliği nasıl planlanır? Nelere dikkat edilmelidir? Ekip ve ekipman nasıl oluşturulur? Nereye, ne zaman, ne şekilde gidilebilir? Hepsinin cevabı bu kanalda. Hazırsanız başlıyoruz. Doğayla kalın, doğada kalın.